Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bin odalı sarayda yaşayan bir padişah varmış. Sarayı koruyan askerler en güzel kıyafetleriyle padişahın misafirlerini karşılar, böylece padişahın da itibarını arttırırlarmış. Padişahın en sevdiği kişilerin başında saray soytarıları gelirmiş. Bu soytarılar belli aralıklarla halkın karşısına geçer, hem padişahı hem halkı eğlendirirlermiş.
Ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz ki bu enerjiyi?
Bu paralel örgütün.
Yani benim en büyük sorunlarımdan bir tanesi zaten sizin başbakan olduğunuz bir ülkede köşe yazarı olmak. Çünkü bazen daha hayali kurmayı bitirmeden siz o işi yapmış oluyorsunuz. Ben de böyle ortada kalıyorum.
Şu anda dünyada iki tane lider vasfında başbakan ve cumhurbaşkanı var. Bir tanesi Recep Tayyip Erdoğan, bir tanesi de Vladimir Putin.
Padişah, danışman ve alimlerine de ayrı bir önem verirmiş. Alimler de bu önemin karşılığı olarak verdikleri fetvalarla padişahı çok mutlu ederlermiş. Padişahın birkaç tane de evladı varmış. Fakat bunlardan bir tanesi olan oğlu çok zeki ve yetenekliymiş. Özellikle de ok atmada çok mahirmiş.
Selamünaleyküm.
Ha buyurun.
Şimdi babacığım şey için aradım. Siz mi aradınız babacığım şimdi beni?
Yok ben almadım. Yok ben almadım. Sen arıyorsun. Açık konuşma diyorum sana. Tamam.
Konuşmayayım mı? Konuşmayayım mı?
Konuşma.
Aman baba sen sakın ki yani görü
Hayır yahu anlam anlamıyorsun ya.
Diğer oğlu da denizleri kontrol eden önemli birisiymiş. O kadar ki gemileriyle dünyaya nam salmış. Padişahın seyahatlerde kullandığı çok muhteşem binekleri varmış. Halkının doğru bilgilendirilmesine çok önem veren padişah bu konuda hata yapanları seyahatlerine almazmış. Bu bineklere bindirmezmiş. Hatta o kadar ki hatasında ısrar edenleri kovar, işsiz bırakırmış.
Bundan sonra zaten bir tane gazetenizden adam almayacağım şeye. Haberi yapan terbiyesiz bunun sorumlusudur. Atıyor manşeti, ahlaksız, adi herif, kepaze herif. Bu namussuzların hepsine ne yapacaksan yapman lazım. Nasıl girdim bu işe?
Padişah hakkaniyet konularında inanılmaz hassasmış. Zenginlerden vergisini eksiksiz alır, bu kurala uymayanlara da çok kötü cezalar verirmiş.
bir on falan olduğunu şimdiye kadar birikenin.
Sakın alma, sakın alma. Ne söz verdiyse onu getirecek. Kucağımıza düşecek, kucağımıza düşecek. Merak etme.
Toplanan ganimetleri eksiksiz alır, bizzat ilgilenir ve dağıtımını da bizzat kendisi yaparmış.
Tamamen sıfırlandı mı?
otuz milyon avro gibi bir miktar daha var. Şey yapamadık, eritemedik henüz.
Ülkesinin sınırları içindeki herkese eşit davranır, ülkede yaşayan her kesimden insan kendini onunla mutlu ve huzurlu hissedermiş.
Biz birkaç tane çapulcunun tweet atan densizlerin, bu tweetlere sahip çıkan onlarca yüzlerce faşistin dahi olduğunu görüyoruz.
Çok da şefkatli olan padişah tüm bunlara rağmen kendisini protesto edenler olduğunda ise onları sevgi ve sabırla izler, sonra da gereğini yaparmış. Akrabalarına karşı ayrı bir merhamet sahibiymiş padişah. Özellikle meslek sahibi olmaları için onları korur ve kollarmış.
Biz inançlı insanlarız değil mi? Cuma namazına gittiğimizde her hafta hutbede ne okunur? Akrabalarını kuru kulla der. Kuru kulla, kuru kulla.
Tüm bunların yaşandığı ülkenin toprakları da çok değerli olur tabii ki. Bu ülkenin de öyleymiş. Bu yüzden padişah her karesini kontrol eder, habersiz tek iş yapılmasını istemezmiş.
Ve bu tür şeylerde, bu tür özellikle kupon yerlerinin satışında benden okey alacaksın. Benden onay almadan bunların satışını yapmayacaksın.
Ülke kocaman tabii. Yönetmek o kadar kolay mı? Pek çok yöneticiye ihtiyaç duyarmış padişah. Yöneticileri de kendi gibi çok merhametli,
Kapıyı kıracak da girecek, alacak adamı. Yani böyle kepazelik olmaz.
doğru,
Kabataş'ta şu an kameralardaki o görüntüler elimizde.
dürüst,
Saat aldığımı, saat verildiğini kim söylüyorsa namerttir, edepsizdir, ahlaksız.
Bahse konu saatin şahsım tarafından alındığını ve bedelinin tarafımca ödendiğini belirtmiştim.
haram yemek nedir bilmeyen insanlarmış.
Kendi param üç beş kuruş kalan param var zaten. O da, o da zaten biliyorsun.
Kaç lira? Kaç lira?
Bir trilyon civarı param var, evet, o kadar.
Evet. Evet. Tamam abi, tamam.
Evet.
Tamam.
Bu kadar emek karşılığını da bulur tabii ki. Tüm bu doğruluk ve dürüstlük zamanla halka da yansımış. Eğriye eğri, doğruya doğru diyen haklı bir toplum meydana gelmiş.
Tamam, yolsuzluk molsuzluktur ama yani ülke içinde dışarı çıkmadığı için fark etmez. Ülkede çalınıyor, ülkeye hizmet. Önemli değil yani bizim için.
İnanmıyoruz. Gözlerimizle görsek dahil inanmıyoruz. Çalsa da gene razıyız, çırpsa da gene razıyız.
İşte masalımız da burada bitmiş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Bu nasıl masal demeyin sakın. Milyonları böyle uyutuyoruz.